Evet arkadaşlar, herkese öncelikle selamünaleyküm. Bugün koyun gütmeye geldik. Şöyle hava sıcak. Bir orman içine gittik, az bir şey meşe meşe yediler. Az da şey var, yeşil ot. Buralar full kurudu. Harman vakti geldi bu sene de güzel yağmur da olmayınca her yer çabuk kurudu haliyle. Ekinler şurada şöyle. Bakalım herhalde bir haftaya falan da biçer gelecekmiş. Biçer gelirse biraz daha iyi olacak. Yani ormanın içinde de zaten az bir şey ot var yeşil. Anca zor doyuyor hayvan yani, o kadar da çok şey değil. Şöyle köpeğimizi de saldık. Gel buraya oğlum, gel. Gel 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 gel. Gel buraya. Gel gel. Mah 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 mah. Sonra öyle arkadaşlar. Yani her yer kuru. Öyle güzel bir ot yok. Biçerlere en azından biçerse sonra işte sap map yer hayvan. Biraz daha iyi olur. Her yer açılır. Şimdi çok bir yere gidemiyoruz. Hayvan ziyan yapacak diye. Belli yerlere gidebiliyoruz anca. Hava da çok sıcak ya. Bugün vallahi çok kötü hava. Ben bayağıdan beri ovadaydım. Misillere falan bakıyorum. Babam gidiyordu. Bugün ben geldim. İşler var köyde. Şöyle ormanın içinde göstereyim de o kadar çok ot yok yani. Az bir şey meşe yiyorlar şu alt yapraklardan. Şöyle. Şu otlardan var. Şöyle biraz yeşil yeşil. Bunları böyle seviyorlar. Haliyle hayvan başka yiyecek bir şey yok yani. Böyle az az da otlar var. Bunları yiyor. Böyle bu tarafa gidip geliyoruz. Bura bayağı uzak, arkaya gidip geliyor. Bu taraf ekin komple. Bu taraflarda atlanacak yer yok. Ekinler işte biçerler biçerse sonra açılacak. Aşağı şu ortada yol var. Bunun altı da ekin. Oralarda da gidilecek yer yok. Çeşmeye de anca bir sabah bir akşam sulayabiliyoruz. Bu tarafa geldik mi arkada çeşme var ama yine ekinlerden atlanmıyor. Hayvan ziyan yapar. Öyle yani. Yine orman içinde biraz şey yapınca, gölge mölge olunca iyi yine. Hayvan hem yatıyor az bir şey. Gevşiyor mevşiyor. <laughs> Yine kalkıyor, yayılıyor öyle.
Bakalım koyunlar da goçlarını aldılar. İnşallah Eylül, Ekim olması lazım herhalde kuzulayacaklar. Az kaldı. Şöyle. Bu sene dişi kuzuları da kattık. Erkekleri de sattık. Dişileri getirdik alsınlar diye. Bayağı oldu yine. Yavaş yavaş büyüyorlar, içindeler kuzuları da. Bakalım bu sene erken kuzularlarsa büyük ihtimalle hepsi aldı hemen hemen. Açsın da. Gelecek sene kurbanlık yapalım, satalım diyoruz. İnşallah güzel kuzu alırız bu sene de. Öyle yani bakalım. Herkese iyi günler arkadaşlar.